Kale arkasında son bölüme girdik. Girerken de Ali Koç'un bir daha aday olup olmaması sorusu ortaya atıldı. Mehmet Aslan, neler söyleyeceksiniz? Yani yakında bir kongre olabilir tezini de ortaya attınız. Çünkü konuşma esnasında.
Ben onda %100 eminim. Çok yakında, yani bu 3-5 aylık bir zaman diliminde bir kongrenin olacağını düşünüyorum ben. Ali Koç yeniden aday olur mu Fenerbahçe için? Kısa vadede hayır tabii ki. Ama Ali Koç'un başkanlık dönemine baktığınız zaman bu 7 yıldaki başarısızlığa rağmen devam etme kaygısı bir koç başaramadı algısını yıkmaktı. Bunun için devam etti Ali Koç. Ve ben bu defteri burada kapatacağını düşünmüyorum. Ama bu tabii kısa vadede gerçekleşmeyecek.
Parayla olmuyor ama işte bu işler. Parayla olsaydı yapardı zaten.
Yani yok ben ama işte şunu söylemeye çalışıyorum.
Onu anlaması lazım ama işte. Kendisinin de anlaması lazım.
Ali Bey'in hissiyatı şu. Ben başarısız oldum ve gittim kulüpten. Bunu kaldırabileceğini düşünmüyorum.
Gitmedi abi. Ali Bey başarısız olduğu için gitmedi.
Gönderildim. Problem değil.
Gönderildi.
Problem değil. Ali Koç tekrar tekrar aday olabilir ama ne zaman bilmiyorum.
Kendi gitseydi bak gelme ihtimali olurdu.
Ama o hissiyatı iliklerine kadar hissettiğini biliyorum. Zaten bunu hissetmeseydi 7 yıl kalmazdı kulübün başında.
Haluk kapandı diyor Ali Koç için.
2018 yılında gelirken ben etrafımdaki insanların, Fenerbahçelilerin Ali Koç'a atfettiği gücü dün gibi hatırlıyorum. Yani
Dünyanın en büyük kredisiyle gelen başkan olabilir biliyor musun?
mavi gözlü dev adam falan yani.
Hepimiz, ben ağlamıştım abi seçildiğinde bakarken.
Yani. Abi o günden bugüne bakıyorum 7 yıllık periyoda. Yani ne kadar büyük bir hayal kırıklığı olduğu, yani kendisi tabii bakamıyor şu anda. Bence içinde olduğu için. Dışarı çıktığı zaman kendisi de bakacak. Bugün yani ilk geldiği günle bugün o kendi iç muhasebesini yaptığında ne kadar büyük bir hayal kırıklığı olduğunu anlayacak. Yani fıkra gibi. Ali Koç,
Bütün krediyi yedi abi. Ferhat Gündoğdu gibi. Vardı ya meşhur lafı. Bir an bile bekleyemezdik dedi.
aynen. Aynen.
Fenerbahçe taraftarı, ya bir kere Fenerbahçe taraftarı ile kongre arasında da bir eşgüdüm varmış. Birebir yansıtmasa da taraftar arasında yapsan hep diyoruz ya
Evet.
Çok daha farklı çıkardı.
%80'e 20 diyorduk filan ama sonuçta abi taraftara karşı bir şey tecelli etmedi. Bunun çok sebebi var. Onu hepsini anlıyoruz. Onu Ali Koç'un da irdelemesi lazım. Muhtemelen bütün camianın irdelemesi lazım ama abi baktığında da yani bir an bile dünyanın en büyük kredisiyle gelen başkanı 7 sene içinde bir saniye beklenemeyecek duruma getirmişler. Bu kendisi açısından da çok ders alınması gereken çok üzücü bir tablo.
Ali Koç Fenerbahçe'de 7 yıl başkanlık yaptı. Fenerbahçe'nin futbolda tek kupası var abi. Bu var ya, Mehmet abi diyor ya işte onu kırmak için inat etti. İnat ettikçe daha beter oldu. Çünkü başarısızlıklar abi bence en büyük sorun neydi biliyor musun? Ben gidişinin o yüzden Türk sporu, futbolu açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani yeni başlangıçlar olmasını ümit ediyorum.
Çünkü Ali Koç varlığında her başarısızlığın altında kendisinin sorumlu olmadığını anlatabilmek için maalesef en kolay yolu seçti. Düşman yarattı. İşte hala giderken bile içerideki düşmanlar, dışarıdaki düşmanlar filan. Hep bir konsolide etmeye çalıştı insanları. Bu özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe taraftarını çok karşı karşıya getirdi. Galatasaray'la şampiyonluk mücadelesi verirken Galatasaray taraftarıyla, Trabzon'la mücadele ederken Trabzon. Hatırlayalım, Trabzonspor'un şampiyon olduğu sene insanlar Bağdat Caddesi'nde Trabzonspor sevinemedi ya. Yine bir garip bir açıklama yaptı o gün Trabzonspor'la ilgili. Tuhaf tuhaf yaklaşımları oldu. Ben bu yaklaşımlar sebebiyle toplumun Ali Koç nedeniyle çok fazla gerildiğini düşünüyorum. Umarım işte bugün başlangıç iyi oldu. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, biz onu biliyoruz, diğerlerini bilmiyoruz. Muhtemelen birçok kulüp başkanı tebrik için aramıştır. Galatasaray Kulübü Başkanı Sadettin Saran'ı tebrik için arıyorsa bu önemli bir mesajdır. İnşallah yani Ali Koç'un gidişi bahar getirir, dostluk getirir o futbol iklimimize. Yani evet, hakem hataları olur, çok tartışılır. Herkes bağırır, çağırır ama kulüplerin birbirine bağırıp çağırmaması lazım. Kulüplerin taraftarlarını karşı karşıya getirecek herhangi bir açıklamadan, herhangi bir adımdan uzak durmaları lazım. Bunu kim yaparsa yapsın.
Rekabet olsun da kutuplaşma olmasın abi.
Evet. Kavga gürültü olmasın abi. Rekabet zaten olsun. Rekabet olmayacaksa zaten Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın bir manası yok ki.
Baba kutup olmasın abi. Kutup olmasın abi.
Evet.
Kutup olmasın.
Düşmanlık olmasın İbrahim abi. İnsanları abi, çünkü biz belli bir yaşa geldik.
Ondan onun başladı.
Bu sosyal medya dediğin şey insanları sokakta böyle karşı karşıya getirebilme potansiyeli çok yüksek olan bir yaş grubu var abi. Hele Galatasaray, Fenerbahçe, yani biz ülkede bunu din gibi yaşıyoruz. Yani din gibi yaşayan insanlar var. O nedenle çok çabuk manipüle edilebilecek bir alan. O manipülasyondan uzak durmamız lazım.
İçinizde Ali Koç'u başkanlığından evvel tanıyan var mı?
Ben tanımıyorum.
Ben başkanlığında da hiç
Ben tanırdım. Ben başkanlığından evvel tanırdım. Yani yöneticiyken falan tanırdım. Bayağı sıkı da görüşürüz tabii.
Ha, yöneticiyken ben de tanıdım canım tabii.
Kızımın adı, büyük kızımın adı Leyla. Onun kızının adı Leyla olduğu için aslında o kadar da ona karşı bir şeyim vardır aslında. Meylim de vardı o dönemlerde. Fenerbahçe açısından program başında anlatmaya çalıştım. Bir jokerdi. Yani her zaman kullanabileceğin aslında mali gücü olan, çok iyi yetişmiş, görüntüsü itibariyle iyi olan, kendi ortamında bıraksan aslında Türk futbolunda çok faydalı olabilecek bir isimken abi Aziz Yıldırım'ın replikası haline geldi ve maalesef sahip olduğu bütün özellikleri inkar edecek bir Frankenstein'a dönüştü. Bunu yadsımak imkansız. Aynı şeyi ben Aziz Yıldırım için de düşünmüştüm. Aziz Yıldırım ilk geldiğinde, o zaman da o da yakın dostumdu.
Aziz Yıldırım mesela ilk hareket Haluk Ulusoy Federasyonuna gitmişti, ziyaret etmişti. Herkes de dost, zeytin dalı uzatmıştı filan. Galatasaray şampiyon oldukça makine bozuldu. Abi bu düşmanlığın Fenerbahçe'ye faydası olmadığını, bu tip davranış biçiminin, bu kalıpların Fenerbahçelik olmadığını çok net anlaması gerekiyor Fenerbahçe dünyasının.
Kimseye bir şey.
Yani yarın bu Sadettin Saran'ın da başına gelmemeli diye söylüyorum. Sadettin Saran da bakın 0 kilometre mükemmel başladı.
Aynen.
Herkese şu anda mavi boncuk ve zeytin dalıyla başlıyor. Umarım Fenerbahçe'deki sistem onu da kavga isteyen, savaş isteyen, düşmanlık isteyen, bununla beslenen, dolayısıyla başarısızlığı bununla birlikte yaşamak zorunda kalan noktaya getirmez.
Son sözü size verirken yani şöyle Seten izin verirse Frankenstein değil de Doktor Jekyll and Hyde olma örneği daha burada bence. Yani Doktor Jekyll biraz Hyde'a dönüşü.
Sen daha kibarsın tabii. <laughs> Biraz.
Frankenstein başka bir hikaye çünkü. Son olarak neler söyleyeceksiniz? Bu arada yarın akşam Galatasaray maçının ardından saat 23'te kale arkası ekranda olacak. Hem Galatasaray'ı hem Avrupa'daki yaşadığı hayal kırıklığını hem Beşiktaş'ın Cuma akşamı İzmir'de yaşadıkları ve şu anda sezon itibariyle yaşadığı sıkıntıları da yarın akşam uzun uzun konuşacağız. Mehmet Aslan, nasıl koyalım noktayı?
Şimdi İbrahim böyle söyleyince şöyle bir hafızamı yokladım. 2007'den bu yana tanıyorum Ali Bey'i. 2007 Roberto Carlos'un Fenerbahçe'ye transfer olduğu sezon. Ya da 8, evet.
18.
O zamandan bu yana tanıyorum. Küçük bir anımı anlatayım. 2012 yılında Buenos Aires'te Türkiye 2020 Olimpiyat oyunlarına adaydı. O gün şeye girdiğimiz zaman, salona girdiğimiz zaman Ali Bey'in Türkiye için ne kadar kıymetli bir adam olduğunu görüyorduk. Yani İbrahim az önce söyledi ya, bu başkanlığın dışında futbol için, spor için Ali Bey'den faydalanabilseydik çok daha farklı olurdu diye. O gün Türkiye için nasıl bir çaba sarf ettiğine bizzat ben tanık oldum orada, Buenos Aires'te. Onun için şaşkınlığım ve hayal kırıklığım belki İbrahim'den daha büyük. Birebir şahit olduğum için.
Önemli jokerleri kaybediyor Fenerbahçe.
Evet.
Bakın Mehmet Ali Aydınlar da önemli jokerdi.
Çok önemli jokerdi.
O Ferit Şahenkleri kaybetmemek lazım.
Çok haklısın. Evet. Yani umarım ve dileyelim ki yani bizim o Ali Koç'un ilk geldiği dönemdeki hayal ettiğimiz futbol dünyası Sadettin Saran'la birlikte hayata geçmeye başlar. Ama bu açıklamayı gördükten sonra Fenerbahçe adına söylüyorum ben.
En azından futbol için.
Geleceğin çok parlak olduğunu görmüyorum işin açıkçası.
Abi Galatasaray'ı
Futbol
Futbol adına.
Fenerbahçe düşmanlıkla geçemiyor abi.
için.
Dostlukla geçmeyi desin ya. Bak düşmanlık modu olmuyor. 20 senedir bu yaşanıyor, olmuyor.
Bir de kimseye bir faydası da yok.
Tabii hayır, Galatasaray'da 5. yıldız takıyor, 6'ya gidiyor. <clears throat> Böyle yaptıkça. Bir de dostlukla dene abi şunu.
Ha bu arada Sadettin Saran'dan şu 5. yıldız sevdasından da vazgeçmesini bekliyorum artık. Yani sen öyle bir duruma düşürüyorsun ki abi, yani takımı da kulübü de zor durumda bırakıyorsun.
Onda beklentileri çok yüksek değil mi?
Neden zor durumda bırakıyorsun? Şimdi Fenerbahçe'nin 5...
Böyle programda bir iyilik şeyi başladı değil mi?
Ya bu barışçıl mesajlar çok güzel de hani çok hani
Böyle barışçıl güzel mesajlar ama.
<laughs> 5 yıldız da versin baba başka.
bana gerçekçi gelmiyor yani, kusura bakmayın.
Hayır şunun için.
Mert Hakan da yollasın.
Son yıllarda ben Mert Hakan'la
Abicim neden söylüyorum?
Mert Hakan da
Abi
kapıya
gitsin.
sen Fenerbahçe bir forma giyiyor ya yıldızsız.
Evet.
Onu almak istiyorsun, alamıyorsun. Niye biliyor musun? Çünkü <laughs> 5 yıldızsız satılıyor onun.
Buna da evet tek çözüm, yani bulması gereken şey de bu. Sadettin Saran'ın değil mi? Yani hiç elinde canlı bomba durmuyor şu anda.
O da değişti. O da bir adımdır ya, o yüzden yani. Bu saçmalıktan vazgeçsin. Söylemeye çalıştığım şey o.